Aslında İstanbul, yani aslında Konstantinopol bir tepeliydi. Bugün Yeditepe'li İstanbul adı verilen İstanbul, Konstantinopol bir tepeydi ve o tepede Bizantiyum adı verilen Megaralı Bizas'ın kurmuş olduğu devlet hakimdi. 198 tarihinden 205 tarihine kadar Roma İmparatoru Septimus Severus geldi. 7 yıllık bir muhasaradan sonra tek tepeli şehri 3 tepeli yaptı, 5 tepeli yaptı, 7 tepeli yaptı. Bunun için Septimus Severus'u, bunun için Konstantin'i, bunun için Theodosius'ları anmak gerekir. İstanbul 3 tepe iken 5 tepe haline getiren, Roma İmparatorluğu'nu Hristiyan yapan ve Kanuni'nin Osmanlı Devleti'ndeki adı ve durumu neyse aynısının Roma karşılığı olan Maximus Konstantin burayı 5 tepe yaptı. 5 tepeli bir şehirken henüz Edirne Kapı ve Koca Mustafa Paşa hattı henüz İstanbul'a ait değilken burası 5 tepeydi. Fatih Camii'nden, yani Havariyun Manastırı'ndan Likos Deresi'ne, oradan da İsa Kapısı'na ve sahile inen 5 tepe vardı. Şu an biz İsa Kapısı adı verilen İstanbul'un en ucundaki, İstanbul'un en sonundaki 5. tepede bulunan İsa Kapısı'nı ya da Aksaray Cerrahpaşa İsa Kapısı'nı görüyoruz. Porta Jesus ya da diğer adıyla Porta Jesus diye geçer. Burada bir İsa Kapısı vardı. Zaten siz şu an 1925 yılına ait bir Porta İsa ya da Jesus İsa, İsa Kapısı'nı görüyorsunuz. Ama aslında bu fotoğraf 1925'te harabe olarak görülen bu kapı biraz değişti. Zamanla İstanbul 7 tepe haline geldi. Bayağı bir ilerledi. 7 Kule'den Ayvansaray'a kadar olan 6800 metrelik bir hatta sahip oldu. Burası İstanbul'un içi oldu. Artık iyiden iyiye Koca Mustafa Paşa bitti. Cerrahpaşa'ya doğru adım adım yavaş yavaş gidiyoruz. Ve bu Cerrahpaşa'nın en eski eserlerinden biri. Milattan sonra 300, 330-350'lerde yapılan ve 5 kapı haline, 5 tepe haline İstanbul'un getirildiği tepelerden, kapılardan biri. Ancak ben şimdi bir kapıya dokunuyorum. Benim şimdi dokunmuş olduğum kapı İsa kapısı değil.
Fotoğrafta gördüğünüz kapı biraz öyle de anlattığım kapı o değil. Bu kapı İsa Kapısı'nın yerine 1734 tarihinde Lale Devri'nden hemen sonraki dönemde padişah olan Sultan I. Mahmud'un sadrazamı Hekimoğlu Ali Paşa tarafından bu bölgeye yaptırılan Hekimoğlu Ali Paşa Külliyesi'nin külliye kapısı. Şöyle bakarsanız bu binalara, aslında bu binaların olmaması gerekiyor. Aslında bu binaların olduğu yerin tamamının külliye olması gerekiyor. Burada bir şehir, bir külliye işgali yaşanmış ve şu yoldan gördüğümüz tüm kapılar, tüm apartmanlar, tüm her şey bir işgal sonucu oraya yapılmıştır. Şu an gördüğünüz kapı, şu orijinal taş, aslında 330'lardan kalma taşın üzerine yapılan 1734'lerden kalma Sultan I. Mahmud Han'ın sadrazamı Hekimoğlu Ali Paşa'nın kendi adına yaptırmış olduğu külliye kapısıdır. Yolunuz Cerrahpaşa'ya düşerse mutlaka Jesus Porta ya da İsa Kapısı diye yapılan fakat zamanla Hekimoğlu Ali Paşa Külliyesi'ne çevrilen ve kitabesi de 1734 tarihine ait olan Sultan I. Mahmud dönemi Hekimoğlu Ali Paşa Külliyesi'nin kapısını mutlaka görün. Fotoğraf 1925'e ait. Yani şu an bulunduğumuz günden 99 sene önce buralar bomboşmuş. 99 sene önce bu işgal binaları da yokmuş. İçeriye doğru külliye varmış. Zamanla bu şeklini aldı. Şu arabaların, şu yoğunluğun bulunmuş olduğu bu trafik 1990'lardan sonra arttı. 25'teki fotoğrafta elbette ve tabii ki görünmeyecek. 1925, 2024 iki fotoğraf arasında tam 99 yıl fark var. Sizi 99 yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.